Gökyüzüne baktığımızda ne görürüz? Güneş, bulutlar, yıldızlar, bazen de gezegenler. Evren ne kadar da geniş, değil mi? Peki dikkatlice baktığımızda ne görürüz? Tüm gördüklerimizin yanında bazı yıldızların diğerlerinden daha büyük, daha parlak olduğunu. Sektörünün öncüsü ve parlayan yıldızı Kastamonu Entegre olarak kendimize yeni bir yol çizdik. Bizi daha da parlatacak, hedeflerimizi gerçekleştirmemizi sağlayacak ve doğadan hayata köprü olma yolculuğumuzda geleceğe ulaştıracak prensiplerimizi belirledik. 7 prensibimiz karşınızda. Sorumlu olur, güven veririz. Sorumluluk bilinci ve şeffaflıkla hareket ederek güven vermeye özen gösteririz. Yapıcı ve alçak gönüllü oluruz. Güçlü bir ekip olmaya odaklanırken birbirimize karşı yapıcı tutum sergileyerek sürekli öğrenme kültürünün önünü açarız. Kulak verir, birlikte başarırız. Farklı sesleri derin dinler, paydaşlarımıza yaşattığımız deneyime odaklanır, birlikte başarma kültüründen besleniriz. Çıtayı yükseltir, fark yaratırız. Sürekli öğrenip bilgimizi güncellerken inovasyonla pazarda oyun kurucu olmak isteriz. Veriden güç alır, sonuç üretiriz. Yeni nesil tekniklerle aksiyon alır ve sonuç alma tutkusuyla hareket ederiz. Fark eder, fark ettiririz. Ortak amacımıza ulaşmak için liderlerimiz ekiplerini destekler ve motive eder. Rehber olur, geliştiririz. Liderlerimiz ekiplerimizin üstün performans göstermesinin önündeki engelleri kaldırarak onları geliştirir. Amaç yolculuğumuzda bize yön verecek 7 prensibimizle şirketimizin gelişmesine birlikte katkı sağlayacak, geleceği hep beraber kucaklayacağız.